Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi Tortum Şelalesi'ndeyim. Evet. Burada bir yürüyüş gerçekleştiriyorum. Birazdan Tortum Şelalesi'ni gözlemleyeceğim. Evet, e, artık ilkbaharın yaklaştığı bir dönemdeyiz. Doğa uyanıyor. Ama biraz serin ama yürüyüş için fevkalade bir hava var şu an. Farklı bir açıdan çekeceğim bugün Tortum Şelalesi'ni. O yüzden ters taraftan yürüyorum. Farklı bir açıdan çekeceğim. Tortum Şelalesi arkadaşlar yaklaşık elli metre boyuyla Türkiye'nin en uzun şelalesi. Evet. Köyün içine girdim. Farklı bir rota çiziyorum. Burası e, Yedi Göller bölgesinin başlangıcı. Burada şelaleyi gözlemledikten sonra Yedi Göllere geçeceğiz. Burası müthiş bir vadinin ortasında, içinde uzanan, adı üstünde uzun dere. Evet. Büyüleyici bir ambiyans. Taze odun kokusu. Mis gibi. Mis gibi bir hava. Az ısırıyor, soğuk ısırıyor ama zaten böyle havada yürüyeceksin. Evet. Yol bitti. Şu ara yerlerden geçebilir miyim? Bakacağım. Evet, e, dediğim gibi farklı bir açıdan, farklı bir taraftan, ters taraftan geldim. Şimdi suyun sesini duyuyorum. Bayağı bir yüksek basamaklar yapılmış buraya. Buradan aşağı inip şelaleyi farklı bir açıdan çekeceğim. Suyun sesini duyuyorum şu an. Bayağı yüksek bir <clears throat> debiyle düşüyor aşağı. Ben şelaleyi de görmeye başladım. Müthiş bir ambiyansı var buranın.
Evet. Bahar gelmiş memleketime. Evet, Erzurum'da kar var. Burada tamamen artık kar kalkmış ve bahar gelmiş. Evet, sesim duyuluyor mu? Suyun sesinden sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama müthiş bir manzara. Fevkalade. Evet. Farklı bir açıdan çekiyorum bugün Tortum Şelalesi'ni. Muhteşem. Büyüleyici bir atmosfer şu an. Gerçekten harikulade bir görüntü. Bu açıdan hiç çekmemiştim Tortum Şelalesi'ni. Hep karşı taraftan çekiyorduk. Bugün iyi ki bu taraftan geldim. Evet arkadaşlar. Bugün dediğim gibi ters açıdan çekiyorum Tortum Şelalesi'ni. Şimdi aşağıya doğru inip öbür tarafa geçeceğim. Evet, burası büyüleyici bir yer. Gerçekten insan yenileniyor burada. Ama belediye güzel çalışmış. Buraları hep yeniden dizayn etmiş, düzenlemiş. Bu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Evet. Türkiye'nin en uzun şelalesi. Ve bu Erzurum'da. Evet. Arkadaşlar yüzümden de muhtemelen okunuyordur. Bayağı bir enerji aldım buradan. Bugün bayağı bir enerji aldım. Çok keyifli bir yer. Muhteşem. Evet, bir de şöyle bir resim çekilelim.
Muhteşem. Evet, suyun debisi çok yüksek. Karlar erimiş. Bayağı bir coşkuyla aç, akıyor. Ve insanı üşütüyor. Evet. Evet arkadaşlar. Hava biraz serin. Ama yürüyüş için fevkalade bir hava var. Kar yok. Ama ee, tabii şelaleden akan, hızlı, sert akan suyun biraz e, soğuğu insanı üşütüyor. Bayağı bir aşağıda üşüdüm yani. Şu görselin güzelliğine bakar mısın ya? Muhteşem. Oksijen bol, temiz hava. Harika bir ambiyans. Bir insan başka ne ister? Muhteşem.